Dur dur dur, midem bulandı, dur dur. Cafo! Cafo! Ere mere mero! Cafo!
Nesrin aradı mı?
Yok. Ararım.
Kız bir kilise var. Üç pazartesi üst üste oraya gidersen dileğin kabul oluyormuş. Sen de gitsene Cefo için. Gelir ha.
Yok abla, o illa gelirdi. E peki nereye gitti hiç gördün mü?
Vallahi bilmiyorum ki abla.
Sen Çerkezsin değil mi? Böyle sarışın, tipin Kars'tan geldin.
Sosyal güvenceniz?
Yok.
Memleketiniz?
Karslıyım, Çerkezim.
Şöyle yani güvenceli bir işin olsa senin, sigortalı, maaşı düzgün, bir evin olsa, kendi hayatının düzenine oturtsan. Olur mu ki gerçekten?
Ben mi çalışmayayım? Sen daha lavaboyu tamir edemedin.
Şimdi Hatun Hanım, senin Oktay'la daha çok ilgilenmen lazım. Oktay da gayet diğer arkadaşları gibi normal bir çocuk. Sadece ilgiye ihtiyacı var.
Bin defa dedim sana otur diye. Bok mu vardı geldi? Esme sen benim kızım ol.
Biz kaybolduk, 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 biz kaybolduk.
Sen de saf değilsin abla.
Ben zaten saf değilim Nesrin. Akıllıyım ben, akıl küpüyüm, kendime akıl küpüyüm.